Sonuçta bu süreç içerisinde ciddi anlamda bir kere uzaktan eğitime ihtiyacımız var. Okulların kapalı olması nedeniyle. Burada biz evinde imkanı olmayanlara bu anlamda imkan sağlıyoruz. Bu işin bir boyutu. Bir diğer boyutta evi kalabalık olanlara, nispeten evde ders çalışma olanağı bulamayan, belli ölçüde belli maddi imkansızlıklar içerisinde olanlara biz burada bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani hem sakin bir ortam, hem olanakları olan bir yerde. Çaylarını, kahvelerini, çorbalarını, atıştırmalık bir takım şeylerini de bu süreç içerisinde veriyoruz. Yani çocuğu bir yerde imkanı varsa evindeki gibi, imkanı yoksa evinde yoksun olduğu şeyleri ona sunmak gibi bir niyetimiz var. Ayrıca çocukların başında hocalar var. Zaman zaman yetişkin arkadaşlarımızla onların eksiklerini de bir şekilde gidermeye çalışıyoruz.
Sadece ders mi veriyoruz başkanım? Çocuklara ders desteği mi?
Yani ağırlıklı olarak şu anda dönem itibarıyla pandemide biraz daha ders ama zaman içerisinde bu başka şeylerle tamamlanacak. Çeşitli kurslarla, çeşitli takviyelerle veya başka bir takım olanaklarda sunulmuş olacak. Biraz daha hatta burayı biraz daha eğlenceli hale, eğitimi eğlenceli hale getirmek gibi bir niyetimiz de var. Şöyle bakayım.
Kitap okuyor.
Kitap okuyorsun. Aa, kaçıncı sınıfsın sen?
3.
Üçtesin.
Hocamız bu kitabı bitirin dedi. Ben de Türkçe yapıyorum.
Türkçe olarak yapıyorsun. Aferin sana.
O hayat.
Hı? Aferin. İngilizce öğrettin mi? Öyle.